Herkese merhabalar, ben Ezgi Ozyavuz. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videonun konusu İtalya'da nasıl master başvurusu yapabilirsiniz, ne gibi süreçleri var, hangi belgeler gerekiyor, master için kabul aldıktan sonra vize süreci nasıl oluyor, vize sürecinde hangi evrakları hazırlamak gerekiyor, İtalya'da üniversite okumayı önerir miyim? Bu gibi konulardan bahsedeceğim. İtalya'daki üniversitelerin her birinin kendi içerisinde bir seçim komitesi var ve bu seçim komitesi sizin başvurduğunuz belgeleri inceleyerek başvurunuzu reddetme veya kabul etme hakkına sahip. Her üniversitenin başvuru kriterleri farklı, istedikleri evraklar farklı. İtalya'da master yapmaya karar verdikten sonra ilk olarak yapmanız gereken hangi üniversitenin hangi bölümüne başvuru yapmak istiyorsunuz? Bununla ilgili bir araştırma yapmak ve buna karar vermek. Kararınızı verdikten sonra master için başvuru yapmak istediğiniz üniversitenin sitesine giriyorsunuz ve istediğiniz master bölümünü buluyorsunuz. Oradan başvuru için gereken belgeler kısmından hangi belgelere ihtiyacınız olduğunu bulmanız gerekiyor. Genel anlamda istenen belgeler lise diplomanız, üniversite diplomanız, transkriptiniz, fotoğrafınız, dil yeterlilik belgesi isteniyor. Eğer master yapmak istediğiniz bölüm İngilizce ise İngilizce dil yeterlilik belgesi, eğer İtalyanca ise İtalyanca dil yeterlilik belgesi sağlamanız gerekiyor. Ama bazı üniversiteler dil yeterlilik belgeniz olmasa dahi kendi içlerinde yaptıkları testler veya mülakatlarla dil seviyenizi ölçüp bu şekilde de kabul edebiliyorlar. Veya %100 İngilizce bir bölümden mezunsanız yine bazı üniversiteler bunu da kabul edebiliyor. Hangi seviyede dil yeterliliği istendiği yine üniversiteden üniversiteye göre değişiyor. Bunları başvurmak istediğiniz üniversitenin sitesinden incelemeniz gerekiyor. Bu belgelerin dışında başvurunuza bir motivasyon mektubu ekleyebilirsiniz. Neden bu bölümde master yapmak istiyorsunuz? Sizin motivasyonunuz nedir? Ne kadar istiyorsunuz? Bununla ilgili bir yazı, bir motivasyon mektubu hazırlayarak bunu da belgelerinize ekleyebilirsiniz. Ben başvurumu yaparken istenen belgeler arasında olmadığı halde bir motivasyon mektubu hazırlamıştım. Bu bölümde neden master yapmak istiyorum, ne kadar istiyorum, bunu açıklayan bir motivasyon mektubu yazmıştım ve bunu da başvurumda eklemiştim. Yine istenmemesine rağmen ben referans mektubu da başvuruma eklemiştim. Üniversitedeki bir hocamdan aldığım referans mektubunu ve çalışmış olduğum iki farklı şirketteki yöneticilerimden aldığım referans mektuplarını da master başvuruma eklemiştim. Siz de şansınızı artırmak adına bu şekilde belgeler ekleyebilirsiniz. Bazı üniversiteler sizden denklik belgesi istiyorlar. Bu denklik belgesini de konsolosluktan almanız gerekiyor. Eğer diploma supplement belgeniz varsa, yani İngilizce olarak verilen bir diploma ekiniz varsa konsolosluk tarafından bu belge kabul ediliyor. Eğer bu belgeye sahip değilseniz anlatacaklarımı iyi dinleyin. Öncelikli olarak Diplomanızı kaymakamlıkta apostil yaptırmanız gerekiyor. Daha sonrasında apostil yaptırmış olduğunuz bu orijinal diplomanızı yeminli bir tercümandan İtalyanca'ya tercüme ettirmeniz gerekiyor. Sonrasında bu tercüme ettirdiğiniz belgeyi noterde onaylatıyorsunuz ve noterde de onaylatmış olduğunuz bu tercümeyi tekrardan kaymakamlığa gidip apostil yaptırıyorsunuz. Bu belgeyle de konsolosluktan denklik belgenizi isteyebilirsiniz. Benim başvurduğum süreç bu şekildeydi. Eğer şu anda ek farklı evraklar da isteniyorsa bunları da zaten İtalyan konsolosluğunun sitesine girdiğinizde master ile ilgili bölümden denklik belgesi başvurusu nasıl yapılır okuyabilirsiniz. Tüm bilgiler İtalyan konsolosluğunun sitesinde mevcut. Oradan da tekrardan güncel halini okuyup ek bir evrak isteniyor mu diye kontrol edip o şekilde başvurunuzu yapabilirsiniz. Şimdi evraklarımızı topladık ama yine üniversiteden üniversiteye değişiklik göstermekle birlikte bazı üniversiteler İngilizce olarak başvuruları kabul edebiliyor ama bazı üniversiteler bu söylemiş olduğum belgelerin İtalyanca olarak tercümesini istiyorlar. Benim başvuru yaptığım üniversite İngilizce değil İtalyanca tercüme istiyordu. Bu yüzden ben bu size söylemiş olduğum tüm belgeleri yeminli tercüman tarafından İtalyanca'ya çevirilerini yaptırdım. Sonrasında noterde onaylattım ve kaymakamlıkta apostillerini de yaptırarak belgelerimi hazırladım. Sonrasında bu belgelerle nasıl başvuru yapacağız? Bu süreci anlatacağım. İtalya için yapacağınız master başvurularını online olarak Universitaly sisteminden yapmanız gerekiyor. Universitaly sistemine giriyorsunuz. Bu siteden ön başvuru sekmesinden bir kayıt oluşturuyorsunuz. Bu ön başvuru sırasında internet üzerinden başvuru yapmak istediğiniz üniversiteyi ve bölümü seçiyorsunuz. Başvuru için hazırlamış olduğunuz belgeleri ekliyorsunuz. Başvuru formunu buradan dolduruyorsunuz ve sonrasında başvurunuzu gönderiyorsunuz. Bu şekilde istediğiniz üniversitenin istediğiniz bölümüne master için başvurunuzu yapmış oluyorsunuz. Sonrasında başvurmuş olduğunuz üniversitenin komitesi bu başvuruyu inceliyor. Eğer başvuru için uygunsanız başvurunuzu kabul ediyor, değilseniz reddediyor. Bazı üniversiteler sizden belli bir diploma notu istiyorlar. Eğer diploma notunuz bu sınırın altındaysa başvuru için maalesef kabul edilmiyorsunuz. Ayrıca yine üniversiteden üniversiteye farklılık göstermekle birlikte bazı üniversiteler kabul için size bir sınav veya bir mülakat yapabiliyorlar. Bu mülakatta sorulara vermiş olduğunuz yanıtlara göre sizi bölüme kabul edebiliyorlar veya reddedebiliyorlar.
Benim başvurmuş olduğum üniversite bir mülakat yaptı ve bu mülakatta sorduğu sorulara verdiğim cevaplara göre de beni master programına kabul etti. Sonrasında ben master'a kabul edildiğime dair bir mail aldım üniversite tarafından ve ön başvurum da onaylandı. Master için kabul sürecim bu şekilde tamamlandı. Sonrasında da vize için başvuru yapmam gerekiyordu ve bu sürece başladım. Aşağıya açıklamalar kısmına sizin için yararlı olabilecek sitelerin linklerini de ekleyeceğim. İtalya Konsolosluğu'nun master başvurularıyla ilgili olan linkini ekleyeceğim. Ayrıca Universitaly sitesinin linkini de yine açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan gidip kontrol edebilirsiniz. Başvurularınızı yapabilirsiniz. Master için kabul aldık. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Vize başvurumuzu nasıl yapıyoruz? Hangi belgelere ihtiyacımız var? Onlardan bahsedeceğim. Öğrenci vizeleri için D tipi ulusal vize başvurusu yapmamız gerekiyor. Vize başvurumuz için gerekli belgeler neler? Öncelikle bunlardan bahsedeyim. D tipi ulusal vizesi için gerekli belgeler 2 adet biyometrik fotoğrafınız olması gerekiyor. İtalya Konsolosluğu'nun sitesindeki D tipi ulusal vize başvuru formunun çıktısını alıp bunu doldurmanız gerekiyor ve bunu başvuru sırasında evraklarınızın arasına ekliyorsunuz. Pasaportunuzun aslı ve fotokopisi gerekiyor. Eğer daha önceden almış olduğunuz vizeler varsa bunların da fotokopilerini eklemenizi öneririm. Kimlik fotokopiniz gerekiyor. Universitaly sitesinden ön başvuru formunu doldurmuştuk. Bu üniversitemiz tarafından onaylanacak. Bu onaylanmış belgenin de çıktısını alıp başvuru evraklarımıza ekliyoruz. Ayrıca bana gönderildiği gibi mail olarak üniversite tarafından size kabul edildiğinize dair bir mail gelirse bu mailin de çıktısını alıp başvuru evraklarınıza ekleyin. İtalya Konsolosluğu master süresince geçiminizi sağlayabileceğiniz maddi imkanlara sahip olup olmadığınızı da görmek istiyor. Bunun için minimum senelik 6.000 euroyu başvuran kişinin adına bir hesapta göstermeniz gerekiyor. Sizin adınıza olan bir hesaba minimum 6.000 euroluk bir tutarı ekleyip bunun da banka tarafından imzalı kaşeli haline başvuru evraklarınızın arasına eklemeniz gerekiyor. Ailenize ait maddi durum evraklarını eklemeniz gerekiyor. Yani anneniz veya babanız çalışıyorsa onlara ait 3 aylık maaş bordrosu. Eğer çalışmıyorlarsa, emeklilik gelirleri varsa emeklilik gelirlerini gösteren bir belge ya da farklı gelirler varsa kira gelirleri, tapular vesaire bunları da eklemeniz gerekiyor. Bunun amacı da sizin oradaki kalış sürecinizde ailenizin maddi olarak sizi destekleyebilecek olduklarını görmek istiyorlar. Nüfus müdürlüğünden aile kayıt örneği almanız gerekiyor. Bunu da yine başvuru evraklarınızın arasına ekliyorsunuz.
Bu E-Devlet'ten de alınabiliyor diye biliyorum ama emin değilim. Bunu da kontrol edebilirsiniz. Seyahat sağlık sigortası yaptırmanız gerekiyor. Bunun da belli şartları var. Bu şartları da yine İtalya Konsolosluğu'nun sitesinden kontrol edip şartları sağlayacak bir seyahat sağlık sigortası yaptırabilirsiniz. Konaklama rezervasyonlarınızı da vize başvurunuz sırasında göstermeniz gerekiyor. Bir evde mi kalacaksınız, yurtta mı kalacaksınız ya da bir yakınınızın yanında mı kalacaksınız? Bunu henüz karar vermemiş olabilirsiniz. Oraya gittikten sonra bir ev bakacak olabilirsiniz, bir yurt bakacak olabilirsiniz. Bu durumda sadece 2 haftalık konaklama rezervasyonlarınızı göstermeniz gerekiyor. Booking üzerinden ya da Airbnb üzerinden yapmış olduğunuz 2 haftalık konaklamanızı, nerede kalacağınızı başvurunuz sırasında göstermeniz gerekiyor. Buna dair evraklarınızı da başvurunuza ekliyorsunuz. Aynı şekilde uçak bileti rezervasyonlarınızın da çıktısını alıp başvurunuza eklemeniz gerekiyor. Ve son olarak eğitim vizesi ücreti 50 euroyu ödemeniz gerekiyor. Bunu da TL olarak o günün kuruyla ödüyorsunuz. Benim bildiğim vize başvurusu için gerekli belgeler bunlar. Bunlar dışında istenen bir belge var mı, unuttuğum bir şey var mı? Bunları dediğim gibi açıklamalar kısmından İtalya Konsolosluğu'nun sitesine gidip kontrol edebilirsiniz. D tipi ulusal vize başvurusunu kontrol etmeniz gerekiyor. Ya da ulusal vize başvuru şartlarını bulup bu link altından kontrol edebilirsiniz. Nasıl üniversite master başvurusu yapabileceğinizle ilgili verebileceğim bilgiler bunlar. Bana göre İtalya'da öğrenim görmek diğer ülkelere göre daha uygun. Çünkü devlet üniversitesinde okuduğunuzda ödediğiniz harçlar ailenizin maddi gelir durumuna göre hesaplanıyor. İSE diye bir belge almanız gerekiyor. Bu belge sizin ailenizin gelir durumuna göre, sizin gelir durumunuza göre hesaplanan bir belge. Bu belgeyi üniversitenize sunduğunuzda üniversiteniz sizin ne kadar harç ödeyeceğinizi hesaplıyor ve senelik olarak bu belgeye göre harç ödüyorsunuz. Bu belgeyi her sene yeniden hesaplatmanız gerekiyor. Bence İtalya öğrenci olmak için gerçekten harika bir yer. Yemekleriyle, insanlarıyla, eğitimiyle gerçekten öğrenciler için ideal bir ülke. Ayrıca başvurabileceğiniz burslar da var. Tabii ki bunların şartları var. Ben herhangi bir burs almıyorum. O yüzden bu burslarla ilgili çok fazla bilgim yok. Master'a geldiğim zaman da Covid'den dolayı bazı burslar iptal edilmişti. Var olan bursun da yaş sınırı vardı ve ben o yaş sınırını sağlamadığım için başvuru yapamamıştım. İtalya'dan alabileceğiniz bursların isimlerini eğer bulabilirsem linklerini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. İtalya'da üniversite okumanızı ya da master yapmanızı öneririm. Bence üniversite okumak ya da master yapmak, öğrenci olmak için çok güzel bir ülke olduğunu düşünüyorum. Bu video için söyleyebileceklerim bu kadar. Umarım verdiğim bilgiler size faydalı olmuştur. Eğer sorularınız olursa yorumlar kısmında bırakabilirsiniz. Bildiğim bir şeyse mutlaka cevaplamaya çalışırım.
Diğer videolarımın linklerini de aşağıya bırakıyorum. Oradan gidip göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.